Herkese merhaba.
Videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne oynuyoruz tencere?
Bugün Squid Game hapishanesinden kaçacağız.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Squid Games'in hapishanesinden kaçıyoruz. Biliyorsunuz daha öncesinde bir sürü, bir sürü değil, iki kere birinin hapishanesinden kaçmıştık. Bu sefer de Squid Games'in hapishanesinden kaçıyoruz. Aa, nereye çıktım lan? Bu arada yanımda Hıyar var. Hıyar'la beraber kaçacağız. Merhaba Hıyar.
Merhaba. Al kardeşim, sana bu güne özel hediye getirdim. <laughs>
O ne lan oğlum? Kardeşim izle beni şimdi.
Kardeşim ne yapıyorsun ya? Oha.
Neredeyim?
Neredesin lan?
Beni bulsana.
Aha lan. Aa, oğlum gelemiyorum.
Gelir gelir. Bu kim ya?
Bu harbi bu kim oğlum?
Dibimizde dolaşıyor. Arkadaşlar bu arada kaçmaya başlamadan önce videomuza bir sürü like atmayı unutmayın.
Sizlerden bir sürü like istiyoruz.
Arkadaşlar burada bir sürü böyle bir şeyler var. Aa oğlum değişik şeyler oluyor. Bunlar ne lan?
Oğlum bu ne acayip bir şey böyle lan.
Ya
Gelemiyorum bak. Gittim gelemiyorum kardeşim. Aa ben geldim. Şuna basınca ona mı dönüşüyoruz?
değişik bir şey oluyor ya. Bilmiyorum ki. Heh tamam gitti.
Aa ayıcık konuşuyor.
Bırakın lan beni.
Kardeşim boş ver, hapishaneden kaçacağız hadi. Ya arkadaşlar bak Barry amca da osuruyordu. Bu görevle de osuruyor. Bunlar hep osurup duruyor ya. Neyse hadi gel.
Hadi gidelim.
Gel kaçalım gel. Barry'nin hapishanesinden birkaç kere kaçmıştık. Buradan da bakalım kaçabileceğiz mi? Ayıcıyı yok etsene ya. Çok parlıyor bu.
Gitmiyor. Nasıl gidecek bu? Ha ha tamam tamam tamam. Gel kardeşim gel.
Heh.
Hallediyorum ben hemen.
Tamam hadi gidelim kaçalım buradan.
Hadi gidelim. Bu ne lan burada böyle? <chuckles> Şunlar ne acaba? Çok merak ediyorum. Durabiliyoruz mu? Ha durabiliyormuşuz. Bence açmasak da giderdik var ya.
İyi yaptılar ya bunları. Biri atlayamıyordu.
Kaşık İbrahim hiç atlayamazdı buralardan. <laughs>
Tencere tencere onlardan. Aa burada ev var.
Aa bil bakalım ben neredeyim?
Aa bir şey diyeceğim, gelsene.
Evet.
Görünmez olup şuna gitsek görür mü?
Deneyelim.
Gel.
Ben kendim feda edeyim mi?
Gel gel. Aa görüyormuş lan.
Galiba gördüm. Aa geliyor.
Ben basamadım.
Aa basacaktık değil mi? Unuttum, dur geri atlayayım.
Ben de unuttum.
Selam. Selam.
Yakaladı beni ya.
<laughs>
Lan gene. Aha bastım galiba. Aynen basmışım.
Yemet neredesin?
Bak nasıl kovalıyor bak.
Yemet neredesin?
Buradayım.
Arkandan geliyor ha. Bekle orada.
Yok lan aşağı atladı.
Osuruyor hala ya.
Hop. Nereye geldik? Lavaboya geldik.
Hayda. Aa, bak burada şeyler yok. Tuvaletler yok.
Tuvaletler yok.
Tuvaletler yok kardeşim. Küreği aldım elime. Ne yapıyoruz?
Buradan aşağı gel. Gel gel buradan gidelim bakalım. Neler? Oha oğlum bunlar ne lan? Bir kere atlar mıyız lava? Gel bir kere atlayalım. 1, 2, 3.
Çok komik.
Ulan.
<laughs>
Yapılır mı lan bu bana? Yapılır mı lan bu bana?
Kardeşim.
Ben sana bunu verecektim lan.
Ah be.
Ben sana bunu verecektim, böyle dönecekti etrafında.
Çok üzüldüm.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Küstüm. Dikkat et, kırılabilirler.
Ha.
Allah.
Ha.
Lan.
Ha. Ha. Geçti, tamam tamam tamam.
Oğlum. Senin kırdığından düşüyordum aslında.
Tamam tamam. <laughs> Dikkat et, dikkat et. Dur.
Aa bu ne lan? Şıp şıp su sesi.
<laughs> Tam ben diyecektim. Şıp su sesi.
Aa.
Aa, ne oldu? Oturttururlar öyle. Evet. Şıp zıp. Helal be.
Aa burada şey top buglanıyor burada gel. Hiç korkmana gerek yok kardeşim gel.
Aa ne güzel ya. Bence korkabiliriz. Bir anda gelirse ne yapacağız?
O da olabilir. Şu an ses geliyor ama aha durdu.
Ah! Aklım çıktı. Sana yemin ederim var ya.
<laughs> Bunlar niye burada bekliyor?
Burada bence bir sıkıntı var. Şunlar benden gitsin.
Arkadaşlar burada kostümler var bir sürü. Ben şunu seçeceğim. Bunların hepsi... Oha ne oldu lan?
Ben kardeşim.
Hıyar sen neye dönüştün böyle?
Kardeşim bana bir şeyler oldu ya.
<laughs> Bunun ismi neydi ya?
Bunun ismi Yong Hee kardeşim, böyle bir şey yazıyor ama.
Ney Heung-min Son mu? <laughs> Futbolcu değil mi lan o?
<laughs> Aynen öyle. Bilmiyorum, olabilir.
Neyse gel. 3 kişi beraber kaçıyoruz bu arada.
Bana bunu seçtirdin. Benim bu sakat gibi gidiyor aynı.
<laughs> Harbi lan ayakları.
<laughs> Kardeşim.
Hayır. Yakala. Ya.
Kardeşim. Aa!
Aa benim kostüm değişti.
Kardeşim.
Hop kaçtım.
Bu her yere geliyor ya. Gel gel.
Yok lan bu merdivene çıkmıyor.
Nasıl? Ha, geliyor sandım ben az önce onu ya. Benimki sakat gibi gidiyor kardeşim.
<laughs> Seninkinin ayakları yok.
Şuraya. Buna lan.
Yok yok buraya gel. O değil o değil gel.
Buna lan. Tamam, tamam.
O başka bir şey.
Bastım. Ne oluyor?
Çıkıyoruz.
Ay ne oluyor? Ne oluyor? Aa yamuk durdu lan.
Benim kostüm çıktı. Sen de değişebilirsin bu arada. Bakayım şu neymiş. Aa bu ne lan? Bobby oyunda oldum lan. Bu tavuk sen misin?
<laughs> Kıt kıt kıtak.
Tavuk. <laughs> Dur bakayım şu neymiş. Oo arkadaşlar
Neredesin? Bu mu? Oo, patron mu oldun?
patron oldum da çok garip oldu. Bunların yürüyüşleri kötü ya. Ben bu olacağım ya.
Sen o mu olacaksın?
Şunu da alayım. Kardeşim.
Aa.
Hız demek tencere demek. Lan aşağı düştüm.
<laughs>
Burayı kim açtı ya? Kapalıydı orası.
Neredesin?
Geliyorum.
Ben tehlikede değilim Yamet. Tehlike benim.
Yazık kafana.
Hadi gidelim.
Şuradan hızını al. Arkadaşlar hıyar tavuk oldu. Ben de görevli oldum.
Aa!
Buradan parkur yapacağız.
Oo be, arkana bak arkana kardeşim, beni izle. Uçuyorum.
Git önden.
Bak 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 nasıl gidiyor bak.
<laughs> Dünyadaki en hızlı tavuk.
Kıt kıt kıtak. Yumurtam sıcak kardeşim.
<laughs> Galiba o tavuk değil horoz da neyse boşver.
Horoz kardeşim galiba ama olsun, biz tavuk diyelim.
<laughs> Aynen.
Onu ben de fark ettim de bozuntuya vermedim orada.
Hop.
Şuradan mı devam edecek?
Yok yok bura.
Şurada bir yer var.
Aa ora nere?
Bilmiyorum ki.
Yok ya ora.
Bence oraya gidecektik. Orada aşağı iniyorduk kardeşim. Aa!
<laughs> Ah be tavuk.
Nasıl düştüm ben oradan ya?
Gel tavuk gel. Arkandan kim geliyor lan?
Geldim.
Yeşil bir şey geliyor.
O ne lan?
Ha.
Sen niye öyle çıkıyorsun lan?
Bilmiyorum ki bir garip yürüyor. Bura nere? Aa şey merdiven.
Bana baksana bir.
Gel farklı bir şey yapalım mı? Burada bir sürü bir şey var. Aa Sonic var lan.
Bakayım hızlı koşuyor mu?
Bence koşmuyordur.
<laughs>
<laughs> Tipe bak. <laughs> Bu yavaş Sonic kardeşim.
Arkadaşlar burada bir sürü kostüm var. Hepsi ücretsiz bu arada. Aa, Barry var lan. Bakayım. Aha.
Barry nerede?
Barry oldum, gel buraya, seni yakalayacağım gel.
Abi kaç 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 kaç. Barry al sana dinozor.
Çok korktum kardeşim. Çok korktum, bir daha yapma.
Osuruyor lan.
Ben mi osuruyorum?
Osuruyor lan. Arkadaşlar Yamet osurmaya başladı.
Ya oğlum hıyar, bir şey diyeceğim.
Efendim.
Benim göbeğim bu kadar büyükken ben bu deliğe nasıl gireceğim?
Hangi deliğe bakayım? Sen sığmıyorsun galiba oraya.
Yukarıdaki.
Bir dakika bu. Ha oraya mı? Oo. İşte deliği kapatırsın ya.
Ben en iyisi bunu değiştireyim.
Sen en iyisi değiştir onu.
Ben biraz...
Neredesin?
Oh, ha, geldim.
Ha.
Aa oğlum merdivenim nereye gitti ya?
Merdiven almadık ki. Ben hiç almadım merdiven.
Ben almıştım da. Hop.
Ben şu merdiveni bir taşıyayım o zaman. Tavuk halimle. Gıt gıt gıdak.
Arkadaşlar buraya da geçtikten sonra çok az kalıyor. Beni çekme dur. Adam çıktı bak. Allah.
Benim bu açılmıyor burası. Ya.
Merdivenim oynatıyor ya şu.
Siz de benim merdivenimi oynatıyorsunuz kardeşim. Dur ya şu bir gitsin bekleyelim.
Yok ben ondan önce gideceğim. Hop görüşürüz.
Kardeşim benim o yukarısı açılmıyor ya ben.
Şeye çık. Merdivene çık öyle aç.
Basıyorum açılmıyor. Geldim. Bu benim.
Kardeşim gel şu gelmeden kaçalım gel.
Aynen aynen. Bu neydi? Ha, of. Direniyorum. Acılarının çocuğu. Ah! Gidiyordum.
Rüzgara karşı. Allah o ne lan?
Kardeşim. Geliyorum arkana bak.
Basmayın şunu, korkuyorum ya.
Ben bastım kardeşim. Bir tane soda içeyim.
<laughs>
Lan! Ne oluyor?
Oğlum yanıyorsun.
Lan!
<laughs>
Oğlum!
Şunlara çok basma, boş ver. Orada dursunlar gel.
<laughs> Tamam tamam.
Biz kaçmamıza bakalım gel.
Kaçalım kaçalım.
Aa!
Ya Metin düştü. Gel gel. Ben çıkıyorum gel.
Gene düşüyordum ha. Hop.
Aynı yerde de düşme ama ya. Aslında çok kolaymış. Bak geçtim şuna. Lan bu da bizi bekliyor yani.
Neyse gelsin.
Şunu mu kapatıyorduk? Bunu çeviriyor muyduk? Çevir bunu.
Burada 3 tane var.
Ona dur oraya gitmiyorduk. Yanlış gidiyoruz. Oo, şans eseri buraya düştüm.
<laughs> Hop bu da 3.
Yemin ederim şans eseri düştüm. Peki bakayım.
Sen gene bir şeyler içiyorsun gibi ama.
<laughs> Yok. Yok yok.
Bir yudum sesi geldi ama.
İçmiyorum yok. <laughs> Yok yok içmedim yok.
<laughs> Şimdi alevinle falan yakarsın beni bak.
<laughs>
Lan!
O ne oluyor? Lan.
Ne yapıyorsun?
Alev.
Ha, ona yap ona yap, aferin.
<laughs> Kanka bu oyunu güzel yapmışlar, eğlenceli yapmışlar. De bu niye bizi bekliyor?
Bilmiyorum ki.
Bizi niye baş başa bırakmıyor? Aslında şunu dursaydık da onu düşürseydik.
Yok ya yen.
Güzel olurdu. Hadi gidelim.
Burada bir kostüm mü değişsem ben?
Değişelim. Hadi ama <laughs>
Aa gitti çocuk gitti bak. <laughs> Arkadaşlar ben ne olsam ya?
şöyle bir şey alabiliyorum. Bu nasıl geldi oğlum geri?
<laughs> Gene geldi ya. Aha.
Ha, aynısını yaptı. Böyle olayım ben.
Oğul.
Yamet abi.
<laughs> Efendim kardeşim.
Yamet abi. Abi elimde tutar mısın buradan giderken?
Tamam gel tut.
Dur. Abi bir tane şundan içeyim olur mu?
İç. Hadi gel atlayalım.
Lan! Lan!
Allah ne yapıyorsun lan?
Git lan yürü lan oradan.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Kaçtı o.
<laughs> Gel hadi atlıyoruz.
<laughs>
1, 2, 3.
Hadi. 2, 3.
<laughs> Geldim geldim. Hop. Hop. Arkandayım ha. Oğlum sağa sola gidemiyorum.
Ben sana küstüm.
Aa, az daha düşüyordum.
Ben sana küstüm. Gel lan.
Alev atıyor.
Gel lan. Gel.
Geldim. Ya ben bu kostümü hiç sevmedim ya.
Evet abi. Pelerinim oldu Evet abi. Abi bak.
Kardeşim oyuncağın senden büyük ama.
<laughs>
Ben şu görevli olacağım ya. Aa, geri gittim. Beni ta nereye attı? Geliyorum.
Gelince beni bulsana.
Buradasın.
Ya bu niye benim yanımda ya?
<laughs> O
Ah o gitti, onu gitti. Koş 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 koş. O gitti koş. Koş koş. Evet abi koş.
atla.
Koş Evet abi koş.
Hop lan yetişemedim.
O.
İkinci D'ye girdim.
Ben giremedim hala.
Gel bekliyorum.
Oo.
Oğlum space'e baksana. Ha?
Basıyorum.
Alev atıyor hala.
<laughs> Oğlum benimki uçmuyor o kadar.
Allah Allah.
Geldim. Geldim.
Ha, sonunda gel. Atma artık şunu, yanacağız, kül olacağız.
<laughs> Ama Yemet abi ben küçücüğüm daha. Ah, ne yapacağız?
Şuradan silah alacağız gel.
Ben buna alev püskürteyim mi abi? <laughs>
Oğlum bu silah senden büyük lan.
Abi bana bak. Abi.
Vur vur. Oğlum hala attı. Kaç.
<laughs>
Vur vur vur. Oh be. Oh patladı lan.
Aa, kafama vurdu tencereyle bir tane. Geldim abi.
Hoş geldin gel.
Gidelim mi? Gidiyorum.
Lan.
Soda içmekle. Aa! Ben gidiyorum.
Ben de düştüm gel.
Gel yanındayım.
Hop. Aha.
Oğlum alev püskürterek gidiyorum.
Benden şimdi çıktı.
Abi ne yapıyorsun abi? Yakacağın yeri gö abi. Tam bir küçük şey oldum ben ya. Yaramaz çocuk oldum.
Tam ergen oldun. Aa.
<laughs> Abi. Aa.
Ha gel. Yukarıda şeyler var.
Tamam, tamam. Ben bunlara değmem, sıyrılırım abi. Bir gazoz içtin gene sanki.
Alev var mı?
Ben sanki alev atarak gidiyor.
<laughs> Alev atıyor.
Alev atarak. Bana bak, aşağıya bak. <laughs>
Bakamıyorum bir dakika. Hop şuraya. Tipe bak.
Oo.
<laughs>
Sen yukarıdayken duyuyordun var ya işte sesini. Luk, luk, luk diye işiyor böyle. Bu ne abi?
Al buradan bir tane demir. Al demirini gel kardeşim.
<laughs>
5 10 dakikadır öyle. Aa, niye aldım ya bir daha? At bunu aşağı.
Tamam tamam tamam.
Aha sona geldik.
Tamam, bir dakika dur, ben gitmeden şunu bir içeyim de.
Şundan bir tane içelim.
Gel. Gel. Zafer bizim olacak. Zafer bizim olacak.
<laughs> Vur kollarına vur.
Koluna mı atıyorduk bunu?
Aynen iki tane kolunu atacaksın.
Bu beni kenara sıkıştırdı.
Kaç kaç.
Ah!
Bir tane kolu. Oh patlattım.
Ateş ediyor. Ateş ediyor.
Hop.
Kaç.
Aa içinde görevli var lan.
Aa!
Vur vur vur.
Evet, içinde görevli var, seviniyor. Çomak gösteriyor lan bu bana.
<laughs> Öldürdüm ben. Ne oldu lan? Patladın.
O da beni öldürdü.
Ah lan. Neredesin? Gel gel buraya gel. Arkadaşlar. Ne lan bindim yanlışlıkla. Neyse bin.
Bindim.
Oha ne hızlı gitti lan. Ben hayatımda böyle bu kadar hızlı araba görmedim arkadaşlar.
Kardeşim böyle bir hız yok. Böyle bir hız yok. Bir saniyede getirdi yani.
Arkadaşlar Squid Games'in hapishanesinden kaçtık ve sona geldik. Yanlarda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Hıyar'ın kanalına da abone olabilirsiniz. Yorumlarda kanalı var. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bye.